Kocaman bir yürek gibi birlikte çarpan bir avuç insan için artık kader yok. Yaşamak da, ölmek de ekip işiydi madem. Ve madem ki biz buradayız, Elif orada, o zaman, o zaman alacaklıyız hayattan. Sinan nerede?
Gitti Rıza baba.
Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar, engelli kör karanlıklar, İçimde bir ses adını sayıklar.